Yeni bir bölümden herkese selam arkadaşlar. Bugünkü konuklarım Gürcan ve Sezer. İkisi de benim arkadaşlarım. Ziyarete geldiler. Gelmişken de dedim beyler hadi bir YouTube yapalım. Biraz Uber hakkında konuşalım. Çünkü ikisi de bu zamanlarda Uber yapıyorlar. İkisinin de araçlarının opsiyonları farklı. Çünkü bir tanesi Toyota Corolla kullanıyor. Diğeri ise Mazda CX-90 Plug-in Hybrid kullanıyor. Biri sadece Uber X yaparken diğeri Uber X Comfort Premium Uber X Large yapıyor diyor biliyorum. Neyse ben çok anlatmıyorum. Şimdi onlara bir hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Çok memnun olduk bu arada. Güzel böyle spontane içimizi boşaltacağımız bir videoya.
Platform yakaladık.
Aynen.
Yapacağız abi, yapacağız. Çünkü biz konuşmayınca insanlar konuşuyorlar. Bunu fark ettim.
<laughs> Kesinlikle.
O yüzden biz konuşalım. Konuştukça bizi tanısınlar. Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Aslında biri İzmirli, biri Hataylı. Birbirine zıt karakterler. <laughs> Toronto'da çok yakın arkadaşsınız ama.
Ama aynen geçmişimiz yakın hemen hemen.
Bizi buluşturan tabii. İzmirli o.
Biraz da kız çocuğu.
Fark ediliyor değil mi?
<laughs> Ey abiler, Uber nasıl? Ne diyorsunuz?
Yani geçmişten günümüze gidersek Uber üzücü, zorlayıcı.
Günden güne zorlaşıyor mu, kolaylaşıyor mu?
Maalesef. Çok zorlaşıyor.
Çok zorlaşıyor canım. Yani
Yani düşünsene 12 saatlik, hatta 12 saat bile değil, 17 saat zaman harcayıp ve günün sonunda sadece 200 dolarla veyahut da bazen 150 dolarla eve geri dönmüşlüğümüz oluyor. Son zamanlarda ve bu süre gelen bir duruma dönüştü.
Şunu da anlatmak lazım aslında. Şimdi sen 150 dolar deyince Türkiye'den bunu izleyen güzel para diyecek.
Kesinlikle Türkiye'dekine kur bazında giderlerse evet muhteşem bir para. Ama buranın standartlarına göre aylık işte minimum 2500-3000 dolar kiranız var.
Ev kiran değil mi? Ne kadar abi?
3500 ev kiram var mesela.
3500 sen. Sen bekarsın.
iki. Bekarım iki.
Bekar 2000 lira.
2. Helal olsun.
Düşünsene.
İyi, iyi yakalamışsın ama evi.
Evet.
Evet, iyi yakalamış ve ben de
Abin sağ olsun. Bir de ben otopark ödüyorum.
Bekar gelmek varmış bu ülkeye.
<laughs> Uber'den önce fotoğrafımı koyalım bir de.
<laughs>
Şakasına söylüyorum.
evet.
Siyah saç, beyaz saç.
Öncesi ve sonrası yaparsak dünya fark var.
Ya da kilo durumu. Tabii canım.
Bende de aynı şekilde kilo durumu yani
Tabii.
Sen de kilo aldın mı?
15 kilo aldım ya.
En çok gösteren Gürcan bence.
Evet.
Tabii.
Adamın profil resmine bir baktım. Bir de bakıyorum hiç alakası.
81 kilo.
Alakası yok.
Ama daha tatlı olmuşsun burada.
Allah Allah.
Zayıf olsa daha iyi olacak bence.
Zayıflıktan çok sağlıklı olsun bence. Bu şekilde de yakışıklı bu adam.
Sağlık. Kesinlikle ilk önce sağlık.
Abi neden? Çünkü Uber'desin, araba kullanıyorsun akşama kadar, yürümüyorsun.
Gerisi şey.
Akşam halin kalmıyor. Hadi yürüyeceğim diye giriyorsun, sonra soğuk başlıyor.
Desen soğuk başladı.
Hep öyle oluyor.
Tabii canım.
Yazın yapacağım diyorsun.
Kesin yapacağım ama fırsat bulamıyorsun o zaman.
Aynen. Değil mi?
İlla ki sürekli yani sadece Uber beklersen.
Ne zaman geldin abi?
2023'ün 8. 9. ayında ben buraya ayak bastım aynen.
Hatay'dan geldin.
İlk önce Antep'teydim. Antep'te çalışıyordum. Oradaki işimden istifa edip sonra tabii ki de bildiğin gibi deprem muhabbeti geçti başımızdan. Zaten de çok teşekkür ediyorum.
Çok geçmiş olsun.
Deprem olmasaydı zaten burası aklımda bile değildi. Hayalimde bile değildi. O kadarını düşün.
Hadi ya.
Aynen.
Bazen çünkü bu vizeyi kullanıp depremle alakası olmayan insanlar da geliyor ya, artık böyle bilemiyorsun, farkı şey yapamıyorsun.
Evet, evet kesinlikle.
Sen gerçekten depremden dolayı buraya geldin.
Tabii kesinlikle. Ben deprem yüzünden geldim buraya. Yoksa Deprem, aynen deprem olmasa ben hiç aklımda bile değil.
Son umut.
Bak Avrupa hayalim vardı. Avrupa'ya gidip yerleşme, orada yaşama fırsatını yakalama gibi bir şeyim vardı ama Kanada hiç yoktu. O sürpriz oldu.
Ama şimdi tabii çocuğun burada mutlu, güzel büyüyor.
Tabii ki de.
Pişmanlık var mı?
Kesinlikle. Hiç çocuk açısından hiçbir pişmanlığım yok. Şu an düşünsene, çocuk buraya geldiği zaman 6 aylıktı ama şu an Türkçe bilmiyor, sadece İngilizce konuşuyor. Hatta geçen gün mangalda görmüşsündür o tombiş tombiş yürüyen baba daddy daddy diye çağıran.
Biliyorum tabii canım çocuğu.
Evet.
<laughs> Benim oğlum da Türkçeyi anlıyor ama konuşmuyor.
<laughs> O benimki.
İngilizce konuşuyor. Seninki de öyle olacak büyük ihtimal.
Aynen, büyük ihtimalle bizimki yavaş yavaş aklı.
Ama evden sizde bir de Arapça da var, o gün gözümden kaçmadı.
Evet. Arapça var zaten. Önceden Türkiye'deyken işim zaten tercümanlıktı.
Abi bu arada sen yani kullanabilirsin bunu. Burada Arap komünitesi çok büyük.
Evet var ama üstüne İngilizceyi de katmam gerekiyor.
Seni hemen bir 10 alalım, satış ekibine çekelim. <laughs>
Her türlü yardımcı olmaya çalışırım.
He, ciddi söylüyorum.
Evet.
Şimdi bundan sonra biz videonun devamını çekelim.
Arapçada hiçbir sıkıntımız yok.
<laughs> Ya
Evet.
Çekelim abi.
burada gerçekten community çok büyük.
Ne yaptık, ne olmalıydı?
Evet farkındayım ama işte o Arapçanın yanında İngilizce de talep ediyorlar. Çünkü burada Arapçadan İngilizceye çevireceksin ve da İngilizceden Arapçaya.
İstemiyorum, benim ihtiyacım yok abi. <laughs> Biz idare ederiz hep birlikte. Senin ne kadar oldu abi?
Benim de Haziran 2023 ama Toronto'ya ben biliyorsun ablam Montreal'de yaşıyor.
Ablan akademisyen.
Aynen onlar oradalar. Ben 3 ay sonrasında ben de Eylül'ün 23'ün yani 23 2023 Eylül'de geldim.
Memnun musun?
81 kilo geldim, 120 kiloyum. Sen artık memnuniyetimi sen tart. Ama şöyle yani hayat değişiyor. Bir şeyler kurmaya çalışıyorsun. Belki nice videolarda diğer arkadaşların da abilerin de işte hanımefendilerin de söylediği gibi ilk 2 yıl zor geçecek, ilk 2 yıl şöyle olacak, bilmem ne olacak vesaire. Biz de onun simülasyonlarını biraz daha farklı yönden yaşıyoruz.
Abi şimdi çocuk yapıyorsun, 9 ay bekliyorsun doğması için. Büyümesi için bekliyorsun.
Tabii ki de.
Aklı başına gelsin dersen en az 30 sene geçiyor işte. <laughs> Kendimden biliyorum.
Bazen gelmeye de biliyordu.
<laughs> O da gelmeyebiliyor. O yüzden kolay değil bir yerlere sıfırdan başlamak, mücadele etmek.
Kesinlikle.
Yine bence çok şükür ki kimseye ihtiyaç olmadan, muhtaç olmadan bir şekilde kendimizi döndürmek bile bence bir başarı.
Evet.
Çünkü daha çok yeni.
Kesinlikle katılıyorum o konuda.
Zaman geçtikçe belki buradaki hayat değişmiyor ama tecrübeler değişiyor, bakış açımız değişiyor. Ondan sonra bir şeyler daha iyiye doğru gitmeye başlıyor diye düşünüyorum.
Çevre de önemli bu arada tabii. Doğru çevre. Yani ben seninle belki buraya ta Montreal'deyken daha buraya gelmeden konuştum. Sonra yakın temasımız son 8 ay olacak. Hatta belki 9-10 ay. Hep böyle Cem'e her daim söylüyorum dışarıya da.
Yönlenelim.
Hazır değilsin, bekle, şeyini kur, kredi skorunu oluştur, profilini oluştur. Yavaş yavaş ilerle. Ben de tabii hırslı adam, böyle arabayı alacağım vesaire. Sakin ol, devam, devam. En sonunda ben dedi, seni dedi götürüyorum finansçıya. <laughs> Bakıyoruz. Ondan sonra Cem sayesinde Hiç de beklemezken.
Olur varsa alalım.
Ben bile beklemiyordum.
Evet.
<laughs> Hayır çünkü adam bir gün önce gitmiş Mazda bayisinden red yemiş.
Evet.
Evet.
Hiç umudum yok ama bana sesli mesaj atmış.
Taze.
O kadar da böyle naif ki dedim bu adamla en kötü arkadaş olayım, yani yakalayayım. Yani tanışalım diye. Ertesi gün hakikaten gittik ki onun sayesinde ben o firmayla tekrardan çalışmaya başladım. Yani benim için güzel bir şey oldu.
Tabii kesinlikle fırsatları yakalamak lazım.
Öyle. Ama memnunsun değil mi arabadan?
Arabadan çok memnunum. Arabadan memnunum. Ya keşke Uber güldürseydi. İşte ise hani söylediği gibi 17-18 saat. Ben şimdi sabah 6'da çıkıyorum. Şu an mola verdim diyelim. Yemek yiyeceğiz vesaire. Akşam 7'den önce eve girmeyeceğim belli ki. Hatta rakam da söyleyeyim.
Kesinlikle.
Çok ciddi bir şey olsun. 11 gibi bıraktıysam 11-12 gibi 130 dolar tax öncesi para yapmışım. Bahsi geçen Mazda XC90'la X-Large'da.
Kaç saatte?
6'dan 11-12'ye. Arada bir saati hadi düş, benzin alma şu bu.
Hani 4 saat falan
4 saat.
5 5 saat falan oluyor büyük ihtimalle.
150 dolar. 4 saat, 5 saat benzin falan. Çünkü genel olarak şimdi ortalama bir Uber X ile bir Uber X Large yapabilen araba arasında hakikaten ne fark ediyor? Şimdi hadi araban hybrid bile olmasa sana göre daha fazla yakıyordur.
Evet, kesinlikle.
Daha fazla yakıyorsun.
Kesinlikle.
Belki daha fazla para ödüyorsun. Belki bakımın daha fazla olabilir mi?
Ya ben servise gidiyorum, bir de öyle takıntılarım var.
<laughs> Evet.
Tabii sen beyaz yaka çocuğu. <laughs>
Benim Bostancı sanayide çok canım yandı.
Sanayi bilmez.
Hep ikinci el araba kullandım ya. Peugeot 206'm vardı benim 2 sene önce. 3 sene önce.
Hmm.
17 yaşında. Oralardan geldim yani. O tarafı biliyorum. Hani bari dedim onlar beni kovana kadar ben servise gideyim.
Ya bir yandan iyi yapıyorsun da yani fark ne kadar? Çünkü ben de ilk geldiğimde Honda Pilot aldım mesela. Millet Honda Civic alırken ben gittim dedim boğulacaksan büyük denizde boğul.
Kesinlikle.
Çok önemli.
Ama iyi ki de onu yapmışım abi.
Evet.
Çok önemli.
Sabah ben 3.30'da falan kalkıyordum. Ondan sonra kahvemi yapıyordum. Sadece Uber X Large'ı açıyordum. Sabah saat 8'e kadar 2-3 tane X Large yaptım mı havalimanına 200 dolarımı yapıyordum.
Evime geçiyor.
Kapatıyordum. Eşimi işe bırakıyordum. Oğlana bakıyordum. Hafta içi sadece bu kadar çalışıyordum. Ve haftalık 1750 dolar falan para yapıyordum. Hafta sonları tabii yardırıyordum yani.
İşte güzel.
Şu an sana şöyle bir şey diyeyim mi? 1750'yi görmek
Ortalama mesela ne yapabilir buradaki?
Tax
İzleyenler için
X olarak mı?
öncesi mi sonrası mı onda?
söyle. Uber X.
Uber X.
Hepsi içinde söyle. Bizimkiler biliyorsun. Taksi'nin de çok şey yapmıyor.
Evet.
Hmm.
Uber X olarak haftalık günde 12 saat yetmiyor. Tabii bu günler değiştikçe iş yoğunluğuna bağlı. Haftalık 1300 ile 1500 arasında para yapabiliyorsun.
Her şey içinde.
Her taksı maksı işte vergisi her şeyi için.
Arabanın yakıtı, arabanın ödemesi, sigortası.
Onları saymıyorum. Ben sadece haftalık
Onlar
Uber'de gördüğü bilançoyu söylüyor.
yaptığım haftalık bilanço 1300 ile 1500 arasında bir para değişiyor.
Arabayı ne kadar ödüyorsun?
Aylık 780, 2 haftada bir 380, sigorta 630.
Sigorta.
1300 küsür yapıyor.
Evet. Bunun yakıtı var, aylık 400 diye hesapladım ben.
Yakıt ne kadar yakıyorsun?
Çünkü hibrit olduğu için bir de 100 kilometrede 3.9 yakıyor.
1700. Çok iyi.
Şusu busu iki kağıt araba
Çok iyi. Aynen.
Sen bir şekilde 2000 dolar bu işi yapmak için para harcıyorsun.
ya.
Tabii aylık 2000 dolar harcamam gerekiyor zaten.
Karşılığında da sen en fazla orta 5000 mi yapıyorsun?
5500, 6000, taş patlasa 6000. Son zamanlarda çok kötü oldu. Bir de şu an Uber'de de Uber de politikasını değiştirdi. Mesela hibritlere green vermiyor artık.
Sadece elektrikli arabaları açtılar değil mi?
Aldı. Aynen, sadece X'i verdi. Tabii ki de Corolla'da da X'ten başka bir şeyi yok.
Ben bineceğim zaman mesela konfor seçiyorum.
Seçeneği yok.
Çünkü 1 dolar fark ediyor ya, güzel arabaya bineyim diyorum.
Evet.
Evet.
O bile bir değişken bence.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sen abi?
Şimdi arada atlanan bir şey var. Ya tabii bizim inandığımız ve bazı kişilerle de yorumlaştığımız kabul oranı, iptal oranı olayları var.
Evet, onu ben atladım, aklıma gelmedi.
Yo yani kimisi için aslında çok önemli de olmadığı için ben kendim biraz böyle yorumlamasını yapayım. Şunu da atlamayalım. Bugün benim başka çarem yok, Uber yapmak zorundayım en azından şu kadar zaman diyen bir insan cesaretli olsun, biraz daha büyük arabaya girsin. Büyük kazansın ama tabii ki önünü görerek. Yani bak orada Gürcan bunu söyledi, ben atlayayım. Sonra o Gürcan'ı yakalarsam gibi bir şey olmasın.
Körlemesine gitmesin.
<laughs> Yani oluyor piyasada böyle şeyler. Ama gerçekten küçük arabayla işte 20-30 müşteri kovalarken büyük arabayla 15 kovalayıp yani biraz daha zahmetsiz şekilde.
10 kovalayın. Aynen.
Tabii şans faktörü var. Doğru yerde misin? Nerede oturuyorsun?
Bir de böyle bir şey var. Şimdi inanmayacaksın belki. Bir tane arkadaşım abi kardeş haftalık 2000 doların altını kapatmıyorlar. İkisinin de Honda Civic var.
Daha geleceğim oraya zaten.
Olabilir.
Şimdi Hamilton'da bir abim var.
Evet.
Adam asker emeklisi. Bu adam aylık 12 bin doların altına düşmüyor. Net eline geçen para. Ve hani ben bir ara Honda'dayken dedim ki arkadaşlar dedim hani önünüzü göremiyorsanız yeni yeni yani bu
Ama bu fiyatları ne zaman şey yaptı? Yeni mi daha?
Arabada uyuyordu.
no anlatacağım şimdi sana.
Büyük. <laughs>
O adam öyle. Ben de bir gün Honda'dayım, dedim ki eğer yeni geldiyseniz önünüzü göremiyorsanız hani kredili araba borcuna girmek yerine gidin kendinize 2-3 bin dolara bir araba alın. Ne bileyim delivery'den işte aylık 5 bin dolar para kazanın.
DoorDash. Evet.
Evet.
Sen misin alçak herif, küfür, kıyamet, sen nasıl söylersen delivery'de hiç kimse 5000 kazanamaz. Adamın da o zaman delivery yapıyor arabayla.
Evet.
Bütün böyle şeyler 8 bin dolar kazanmış en kötü ayında.
Kazanıyor da. Evet.
Bu abi ne yapıyor? DoorDash yapıyor, Uber yapıyor.
Instacart yapıyor.
Sabahtan kalkıyor atıyorum saat 3.30-4'te adam asker hani öyle standartı.
Evet.
Her gün aynı kalkıyor yapıyor. Millet işe gittikten sonra başlıyor atıyorum işte Instacart'ıysa. Ondan sonra gidiyor öğlenleyin yemek yapmaya başlıyor. Öğleden sonra tekrar insanlar çıkarken Uber'ini yapmaya başlıyor falan.
Uber'ini yapıyor.
Hakikaten gözümle defalarca gördüm. 10 bin doların altına kesinlikle düşmüyor adam. Konum çok önemli. Hani bizim iş biraz şey gibi.
Kesinlikle.
Herkes böyle Toronto merkezi çok geliyor ya. Dışarılarda var ya millet neler yapıyor, oynuyor oynuyor. Delivery'den sadece Toronto'nun birazcık dışında delivery'den günlük 300'ün altına kapatmayan arkadaşım var. Gözümle gördüm.
Oluyor.
Yapanlar vardır.
Bazen acaba yanlış yerde miyiz diye sorgulamak gerekiyor mu?
<laughs>
Sorguluyoruz. Sorgulamıyor değiliz. Ama şu an yani toplam 2 yıldır ben bu işi yapıyorum hemen hemen. Toronto'nun veyahut da çevre ilçelerinde her anında, her zamanında bulundum. Yoğun zamanında da bulundum, boş zamanlarında da bulundum. Ama maalesef ki bazen de şans. Bazen tutuyor, tutmuyor değil.
Belki algoritmasıdır, belki tutuyordur.
Bilemiyoruz onu. Yani daha ben de çözemedim o. O kısmını ben de yakalayamadım.
Yani çok değişik şeyler var. Mesela ben bu arabayı aldığımda yani normal standart giden bir iş hacmi KDV dahil 250 kazanıyordum o zamanlar. Yani öyle yapınca eve gidiyordum. İster 6 saat çalışmış olayım, ister 3, ister 15. Bunu aldım. O ara PTC beklerken ben bir security check bir şeyler oldu.
Evet.
Ve bir hafta aynen background check, bir hafta Uber'siz kaldım.
Çek bakalım.
Lyft bana bir baktı. Günde 450 dolar kazandığım zamanlar oldu. Yani hepsinin kaydı kuydu var. Bugün açık Lyft, hiçbir şey yok.
Şimdi bir de Uber var, Lyft var, bir yeni bir şey çıktı. Hop mu?
Hop.
Hop var da ben de
Ben kullanmıyorum.
Niye?
kullanmıyorum açık. Yani ne ödediği ne yaptığı belli değil.
Uber işi gerçekten de şans işi çoğu zaman.
Peki şey anlıyor musun böyle müşteri arabaya bineceği zaman bu bana tip verir veya bu böyle sıkıntılı bir tip olacak diye.
Evet.
Artık insan koklamaya başladınız.
Kesinlikle onu aynen puanından
Puanından başlıyor zaten. Kendini
İnsanlara puanları.
başlıyor ve arabaya binerken, otururken zaten profilini gösteriyor kendisi.
anlatmaya.
Güler yüzle merhabalar, günaydın veyahut da iyi akşamlar demesi, böyle temiz bir fiyakayla gelmesi tip atacak. Atmasa bile five star'ını verecek.
Bambaşka bir şey yani.
5 yıldızını verecek. O kesinlikle. Tabii sen de ona onun davrandığı gibi davranırsan o kaçınılmaz bir durum.
Kaç yolculuk yaptın?
İnan ki şu an hatırlamıyorum. Bir dakika bir check edeyim.
Sen check ederken senin aklına bir şey geldi.
<laughs>
Bak şimdi bence deneme de olmuş olsun. %56, bak %57 kabul oranı olup %1 iptali olan adamın profilini açalım, online olalım bence.
Sen misin o?
Konuşurken aynen. Onunkini de öyle.
Bir yıl, bak bir yıl 11 aydır bu olayı yapıyorum.
Neredeyse 2 yıl olacak.
Toplamda aynen 7559 yolculuk.
Ben emek fakiriyim. Benim 2897 ama bir Montreal'e gidiyorum, bir ay yokum ben.
Hı, düşün ben full time yapıyorum.
Onun çünkü çocuğu yok, karısı yok, o rahat.
Tabii.
<laughs>
Rahat.
Bence Uber'leri açalım. Kime ne geliyor yani hani bir şey gösterelim.
Sonra iptal etmeyin ya.
İptal değil, kabul
Ya o
100 dolar çıkarsa güzel ben gidiyorum.
etmezsek kabul oranı. Yani siz kendinize iyi bakın o saatten sonra yani.
100 dolar olursa videoya son veriyoruz.
<laughs> Evet.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Tabii.
Bir günde en çok kaç para kazandın?
Günümüzü bitirdik. Ben mi? 400.
Bir günde sen?
Yapma canım, yok.
X ve Green. Şu son zamanlarda değil.
Çok mu?
Atıyorum yılbaşı da olabilir. Mesela ben yılbaşında 1000 dolar yaptığımı hatırlıyorum.
Hiç görmedim. Ben 400'ün üstüne çıkmadım.
İşte ben onu diyeceğim.
Sen?
Sedan arabayla 750 yaptım ben Blue Mountain'a çıktım.
Ben hiç yapmadım.
Sakın örnek almayın. Şu an bir şey yok orada.
Evet. O sadece özel günlerde.
Aynen. 3
Sen ne kadar yaptın?
Yılbaşıdır, şuyudur.
saatte bu arada.
En çok bir günde.
En çok 750 işte.
750.
Hı, ben yok, ben
Yılbaşında çalışmıyorsunuz mu abi siz?
Bu yılbaşıydı bu zaten.
çalışmıyorum.
He.
Ben çalışmıyorum.
Ama ben o gün de emek fakiri gibi 5'te başladım işte o yüzden.
Abi yılbaşında abi şapkaları takıyorsunuz. Sakalları yapıyorsunuz beyaz.
Diyorsun.
Tip topluyorsunuz. Ben çalışırken böyle sular alırdım, çikolatalar alırdım. Parfüm sıkarken de biliyorsun beni şey, araba kokusu değil, Bath and Body mi neydi vardı?
Tabii duruyor arabada.
Oradan böyle güzel body mist alıyordum falan. Milletin hakikaten hoşuna gidiyordu. Bir de arabanın koltukları deri.
Hı.
Onları böyle kaydırıcı bir şey yapıyordum. Millet bindim böyle oynadı.
Kayıp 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 gidiyorlar.
Hoşuna gidiyordu abi.
Evet. Kesinlikle.
Kaliteli bir hizmet vermeye çalışıyordum.
Hizmet aynen işte. Aynen.
Bence yarıyor ama yani.
Fark ediyor, fark eder.
Fark eder kesinlikle arabanın
Ama artık
Temiz araba, yeni araba.
temizliği, aynen temizliği, konforu, kokusu.
2 sene olmuş. İnşallah son zamanlarınız olur. Buradan çıkmak için bir sebebiniz olur.
İnşallah.
Benim çıkma sebebim arabamın <laughs> bozulmasıydı.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Hani inşallah arabanız bozulur da devam etsen bilmiyorum. İnsan çaresiz kalınca buluyor çünkü.
Kesinlikle.
Tabii.
Bence Uber bir konfor alanı.
Uber ekstra yapılacak bir iş. Sürekli yapılacak bir iş değil. Kesinlikle yani bunu yeni gelen arkadaşlara veyahut da yapacak olan arkadaşlara tavsiyemdir en fazla 2 yıl.
Katılıyorum.
Şu an ben başka bir iş bulsam, yani benim hayatımı idame ettirecek bir maaşı alabilsem 5 dakika durmam. Şu an uygulamayı bile silebilirim, o kadar rahat.
Atıyorum bak ben sana çok net bir
Yani şey değil.
Haklısın.
şekilde söyleyeyim. Abi geldim bak 6 ay yaptım Uber'i sadece. Böyle yılbaşı ya da Thanksgiving günü millet sağlı sola arkadaşlarına gidiyor. Dedim ki Allah'ım dedim ya bir gün bana da kısmet olacak mı dedim. Eşimi, çoluğumu, çocuğumu alıp bu ülkede dedim birileriyle oturmaya, dışarıda bir şey içmeye gidebilecek miyim acaba diye çok böyle içerliyordum.
Özel günlerde.
Şunu hiç düşünmedim bro. Atıyorum ortalama senin 4000 arabanı çıktıktan sonra. Bunun yerine atıyorum bir Starbucks gibi bir yere gitsen, asgari maaş 2500'te çalışsan, o sırada İngilizceye biraz daha hakim olsan, biraz daha halkın içine girsen, işte olmadığı zamanlarda da Uber yapsan bence aynı parayı kazanırsın.
Kesinlikle katılıyorum. Bak demin ne dedim?
Niye yapmıyorsun mesela?
Şu an İngilizce sıkıntım var.
Ya da ama zorlamadan olmuyor zaten ya.
Evet şu an. Evet, zorlamadan olmuyor. Tabii ki de mesela şöyle bir durum var. O İngilizce kursuna gidebilmek için veyahut da insanların içine karışabilmek için ilk önce işi ayarlamam lazım. İşi ayarlayabilmem için de İngilizce lazım. İngilizce için de bu işten fırsat bulup İngilizceyi öğrenmem lazım.
Öyle bir şey yok. Yani işten fırsat bulma anlamında.
Bu bir loop gibi yani o zaman.
Evet, yani bildiğin bir
Dönecek.
Bir döngüdeyiz.
labirentin içine girip çıkışı bulamıyorsun. Şu anki durum bu.
Peki Gürcan sana sorum var. Yani bir Uber X, hadi sen 1300 dedin, 1500 dedin.
1500 zaman zaman değişebiliyor.
Ben gördüm, çok görmesem de 2000-2500 kazanabiliyorum. Ortalama bir Uber X Large sahibi olan bir arkadaş böyle tam zamanlı Uber yapmak isterse haftalık 2-2,5 görebilir mi?
2,5 güzel böyle bir özel müşteri yakalandığında olur. Şimdi nasıl oluyor? Günde 250 artı KDV yani tax yapabiliyorsunuz. Çok randımanlı iyi bir çalışmayla bu arada. Yani 12 saat falan değil. Bayağı 6'da çıkılıp akşam 8'de dönülüyor. Arada dinleniyorsun ölü saatte. Her şeyi artık oturtmuş insanların beni anlayacağını düşünüyorum. Şimdi ben bu dışarıdaki aynı arabayla 250 artı KDV yaparken 300 artı KDV'nin altında aynı arabayla evine dönmeyen adam var mesela.
Tanıyorum. Benim müşterim galiba o adam.
Evet, hemen benden bir ay sonra alan Akif mesela.
<laughs> He, Akif çalışıyor. Niye biliyor musun?
Akif çalışıyor.
Çünkü Akif'in çocuğu var.
Evet, demek ki
Mecbur aynı konumdayız şu an onunla.
Hani diyorlar ya Allah veriyor diye.
<laughs> onu diyeceğim.
Ya Allah veriyor ya da Akif diyor ki benim çalışmam lazım.
<laughs> Evet.
Tabii, tabii,
Evde çocuk var.
Sabır veriyor Allah.
O enerjiyi şey yapıyor, alıyor.
tabii.
Kesinlikle.
Yok işte bazı faktörler var. Yani onun da çocuğu var. Onun da yetişmesi gereken bir hayatı var.
Aile, şuyu buyu aynen. Durumlarım var.
Ama işte araba faktörü var, kabul oranı faktörü var.
Evet.
Yani ya da mesela şimdi bu tür bir araba olduğu zaman adam arıyor seni, işte Hamilton'a müşterim var diyor. Gider misin? İstediğin fiyatı çek.
Korsan taksicilik. <laughs>
<laughs> Olmuyor değil.
İstediğin fiyatı çek. Kabul etmezse sorun yok yani
<laughs> Tabii ki de.
Sen bilirsin, benim CX Knight'ımı binemezsin diyeceksin o zaman.
mesela yani.
<laughs>
Yani o tür durumlarda yani şöyle 250'yi 6 ile çarptığın zaman 1,5 artı tax, yani ben salı veya pazar dinleniyorum. 1,5 artı tax yapmadan zaten eve gitmiyorum. Önemli değil. 12 saatte de olmamış oluyor. Çok aşırı talihsiz değilsen, o gün çok kötü değilse, yani mesela ben bugün 160'ı geçemedim dediği gün ben bazen 100 yapamamış oluyorum.
Evet.
Yani değişiyor bazen.
Değişebiliyor ya abi. Şey değil. Bir de araba faktörü de var dediği gibi.
Aynen.
Peki Türkiye'den izleyen, ben Kanada'ya geleceğim diyen, mesela benim yakın zamanda bir arkadaşım gelecek. Yaparım her şeyi diyor. Bir Görkem'e söyleyeyim bakayım hani ne yapacak?
Uber'e bel bağlama sakın.
Tek tavsiyem Uber'e hiç başlama.
Evet, o başlamasa evet daha iyi.
Çok ciddiyim. Hiç başlama. Abi derler ya işte kara çukur
Bağımlılık gibi de sanki böyle
Buradan bütün Görkemlere sesleniyoruz.
ya kara delik. Aynen.
Evet.
Kara delik. Bak Uber'de tamam para kazanmadım mı kazandım. Yaptım yani ilk geldiğimde.
Bugüne kadar kendi kendimi idame ettim.
Bu şekilde idame ettim.
Büyük arabaya geçtim.
Evet.
Evimi değiştirdim. Hani bunlar da var.
Kesinlikle. Ben
PlayStation 5'ini aldın. Japonya'ya gittin.
Bunlar yaşandı, evet.
gitti geldi evimi değiştirdim.
Aynen.
Mesela Toyota Corolla sıfır aldım 2024. Şeyi yok yani her türlü kazancımızı
İlla gelecek.
Gelecek.
alıyoruz. Kazancımızı yaptık, yapmadık değil.
Ama yani bu bir döngüdür.
Ama bu ne yükseltiyor ne alçaltıyor.
Aynen.
Stabil bir şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bu arada kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Kesinlikle katılıyorum. Takip ediyoruz.
300 tane takipçimiz var.